Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan için herkese selam. Uygulamalar devre dışı olduğu zaman nasıl etkinleştiriliyor onu size paylaşacağım. Şu anda elimde Samsung J iki var. Bu fark etmiyor. Samsung'un bütün modellerde bu şekilde devre dışı olan uygulamaları nasıl etkinleşiyor onu sizlere paylaşacağım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamalara giriyoruz. Uygulama yöneticisi. Bu hepsi diyor. Burada devre dışı. Burada gördüğünüz gibi devre dışı hem mesaj hem fotoğraflar olmuş. Üstüne tıklıyoruz. Etkinleştir diyoruz. Evet, şu anda etkinleşti. Geri geliyorum. Burada çıktı zaten buradan. Fotoğrafları diyorum. Etkinleştir diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hem mesaj hem fotoğraflar etkinleşti. Şuradan menüden görebiliriz. Burada gördüğünüz gibi mesajlar göründü. Artı fotoğraflar da göründü. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.